Benden nefret etme. İlla nefret edeceksen Tokugawa'dan nefret et. Tahttan çekilen şogundan. Veraset için verilen savaştan nefret et. Ve Kogalı olarak doğduğun için kendine lanet et.
Genosuke-sama.
Kaç zamandır bunu bekliyoruz. O an nihayet gelip çattı.
Genosuke-sama. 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 Genosuke-sama.
Oboro dono.
Efendim.
Kılıcın var mı?
Ne? Oboro ortadan mı kayboldu? Peki kılıç sesi duydunuz mu? Öyleyse neden korkuyla titreşiyorsunuz? Ya korktuğumuz başımıza gelirse? O zaman ne yapacaksınız?
Hayır. Kılıcım yok.
Şu kılıcı al, Oboro Dono. Ben seni öldürmeye mecburum. Sen de beni kolayca öldürebilirsin. Gözlerim kapandı. Görmüyorlar artık.
Benim de gözlerim mühürlü.
İga'dan biri mi yaptı bunu?
Hayır. Ben kendimi kör ettim. Mancidani kabilesiyle yapılan bu savaşa şahit olmamak için.
Oboro Dono.
Genosuke-sama. Ne olur, ne olur öldür beni. Gözlerim açılmadan öldür beni.
Oboro Dono.
Efendim,
Kouga'dan geriye bir tek ben kaldım.
ben de kalan son İgalıyım.
Hemen al şu kılıcı eline Oboro. Genosuke-sama, neden?
Kagero.
Neden Oboro'yu öldürmüyorsun? Kouga'ya, Mancidani'ye, bana, hepimize ihanet mi edeceksin?
Kakeno.
O kadın seni kandırdı. Tuzağına düşürdü. Tsubagakure cadısı.
Biliyorum.
Öyleyse hemen yap. Gennosuke.
Gidelim buradan.
Bizim için hiçbir yer güvenli değil. Hiçbir yer. İkimiz için de.
Gennosuke-sama! Gennosuke-sama!
Oboro. Ölümden tek kurtulan sen oldun. Dur. Dur.
Dur dedim! Gennosuke-sama!
Sehrim kalmamış.
Gennosuke-sama!
Genosuke-sama.
O, o, Oboro.
Genosuke-sama.
Oboro.
Genosuke-sama.
Ben kimseyi öldürmek istememiştim. Kimsenin ölmesini istememiştim.
Genosuke-sama.
Oh, oh. Burada ne olmuş böyle? Kavgalı biri gelmiş.
Kouga Genosuke gelmiş.
Tenzendono. B- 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 bakın, Tenzendono yine ölmüş.
Ee, sakin olun biraz. Tenzen ölümsüz bir ninjadır. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Biriniz başını alıp ait olduğu yere, omuzlarının üstüne yerleştirsin hemen. Hadi, sizi bu kadar korkutan ne? Takechiyo-sama'nın istikbali, benim istikbalim, hepinizin istikbali tehlikede.
Nineciğim.
Bu arada Oboro, Yakushiji Tenzen'e karşı çok dikkatli olmalısın. Sen daha önce hiç şahit olmadın ama ölümsüzlük sanatını kullanır o. Ninja sanatı da değildir bu. O adamın bedenini mesken tutmuş çok garip bir şey var. Ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Bu hikaye ben doğmadan çok önce başlamış. Aslını astarını öğrenmenin imkanı yok. Ama bana öyle geliyor ki Tenzen'in bedeninde yaşayan o varlık aslında...
Nineciğim.
Boş ver bunları. Saçmalıklarımı unut gitsin. Önünde upuzun bir hayat var. Öğrenmesen de olur. Ah, ah canım yavrucuğum. Ben artık iyice bunadım.
Nineciğim. Nineciğim.
Oboro. Gözleri. Senin gözlerin açıldı mı?
Bakın, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Tenzen Dono.
Oboro'nun arkasında, merdivenlerin altında, orada, orada.
Önünde upuzun bir hayat var. Öğrenmesen de olur.
Biz Koga Mancidanililer ve siz Iga Tsubagakure halkı. Gizemli ninja sanatlarında ustalaştık. Ve aramızdaki düşmanlık gitgide büyüdü. Birbirimize duyduğumuz nefret daha da derinleşti. Bence bütün bunlar akılsızlığın alasıydı.
Önünde upuzun bir hayat var.
Buna yürekten inanıyorum.
Öğrenmesen de olur.
Ben kimseyi öldürmek istememiştim.
Neden?
Gerçekten de öldü mü? Ah, Oboro. Tenzen'in az önce söyledikleri.
Haklıydı. Bir Koga ninjası. Yaralanmış ve zehirlenmiş. Arkamda yatıyor.
Ah, aferin sana.
Kendini savunmaktan aciz birini öldürmek Iga'nın şerefini yüceltmez.
Ah, bir ninjadan böyle sözler işitmeyi beklemezdim. Anlıyorum. Hemen Hattori Hanzo Dono'ya haber uçurun.
Derhal. Atları hazırlayın.
Hemen.
Hattori Hanzo Dono'nun huzurunda ölümüne dövüşeceksiniz. O da hakemlik edecek. İtirazın var mı?
Hayır. İtirazım yok.